Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün halamın Avustralya'dan getirdiği Japonların yöresel yemeği olan mochi'yi deniyoruz. Mochi pirincin uzun süre dövülüp sakız haline getirilip tüketilen bir yiyecek. Şöyle göstereyim mochi'yi. Kabı bu şekilde. Şimdi açalım. Yani çürümüş gibi duruyor. Görüntüsü iç açıcı değil. Hoşuma gitmedi. Şimdi tadına bakacağız. Kokusu gerçekten çok kötü. Hiç hoşuma gitmedi. Tadına bakıyorum. Rezalet.